Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Galatasaray. Şampiyonlar Ligi mücadelesinde Galatasaray evinde United'ı ağırlıyor. Temsilcimize canı gönülden başarılar diliyorum. Gruptaki artık puan cetveli o kadar karıştı ki bir puanın değeri muazzam, hele üç puanın inanılmaz bir derecede. Galatasaray bugün evinde United'ı ağırlıyor. İnanılmaz yağışlı bir hava. Öncelikle onu söyleyeyim. Hani futbol oynamaya elverişsiz bir hava. Hani böyle e, topu atıyorlar, top yerde sekmiyor falan. İki takım açısından da çok zor geçecek bir mücadele. Çok yağışlı. İstanbul'da bugün artık fırtına mı kopuyor ne varsa. İnanılmaz bir hava var. Maç hakkındaki kısa görüşlerimi öncelikle belirtmem gerekiyorsa Galatasaray evinde bambaşka oynuyor. Hele Şampiyonlar Ligi ise oynadığı oyuncular kaliteli, zaten ekstra motive oynuyor. Gidi Alanyaspor konsantrasyonuyla oynamayacaktır Manchester United'da. Bu maç çok önemli. Ben bu maçta Galatasaray'ın puan kaybedeceğini, yani maçı kaybedeceğini düşünmüyorum açıkçası. United bugün Old Trafford'da olduğu gibi mezara gömülecektir. Kesinlikle bir üç puan United'de yazmıyorum. Maç skor tahminim açıkçası içimden geçen sonuç bir bir. Yani Galatasaray United hava koşulları nedeniyle bir bir ama ikinci golü bir takım atarsa bu da Galatasaray olur. Galatasaray'ın çok değerli ayakları var. Bu maçta onlar zaten ekstra motive, ekstra bu maçı biliyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıkmanın da önemini bildikleri için bu maça ekstra bir önem vermişlerdir. Bundan kesinlikle hiçbir şüphem yok. Maça da çok az bir süre kaldı artık. Maçın başlamasını bekliyoruz. Old Trafford'da üç iki kazanmıştı Galatasaray bildiğiniz üzere. Muazzam bir geri dönüşle. Bugün Galatasaray'ın ben daha sakin, e, topun kontrolünü aldığı ve zaten yağışlı olduğundan dolayı hani ekstra bir hızlı bir tempo olacağını düşünmüyorum maçta. İnşallah tahminlerimiz bizi yanıltmaz. Galatasaray maçı kazanır. En kötü bir beraberlik bekliyorum. United'ı kırmızı şeytanları cehenneme yollayacağız. Galatasaray cehennemi başka zaten. Şampiyonlar Ligi'nde hele bambaşka. Bu maçtan beklentim bu şekilde. İnşallah Türk temsilcimiz Galatasaray bugün United'a sahayı dar eder ve e, çok güzel bir puan ya da puanları hesabımıza yazdırır. Zaten on birde de Bayern Münih'le Kopenhag maçı var. O maç da çok önemli. İnşallah Bayern Münih kazanır o maçı da. Yani bu kadar diyeceklerimiz, çok da fazla bir şeye gerek yok. Maç zaten başlamak üzere. Aşağıdan kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bastır Galatasaray diyoruz. Galatasaray'ın stadından çıkmak o kadar kolay değil. Ben de bir Trabzonsporlu olarak, bir Türk olarak İnşallah bugün Galatasaray'dan puan ya da puanlar bekliyorum. Şimdi videoya geçelim. Önde baskı yapıyor Galatasaray. Yani gerçekten iyi başladı yine. Her Şampiyonlar Ligi maçı olduğu gibi. Bu maça da çok iyi başladı.
İlk on dakikada gayet memnunum Galatasaray'dan bir açıkçası.
Antony. Fernandes boş, orayı kapatalım.
Ama tabii şu atakları biraz savuşturmamız lazım.
Antony, Fernandes. Fernandes yerden oynadı Antony.
Dikkat edelim.
Angelino, Fernandes.
Verme. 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 Bomboş kaldı. Sağ bek.
Manchester United bir sıfır öne geçiyor. on birinci dakika.
Garnacho. Dakika on bir, bir sıfır. Yani alt tarafı bomboş bırakırsan yazar yani. Bu kadar boş bırakılmaz ya. Yani iyi başladık, yine golü yedik erkenden ya.
Lindelöf, Luke Shaw, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes getir topu. Bruno Fernandes'in şutu. Olacak iş değil.
<laughs> Olacak iş değil ya. Fernandes ya. İnanılmaz bir gol attı ya.
Maçta on sekizinci dakikada Bruno Fernandes.
Durdu durdu geldi bu maçta attı böyle bir gol ya. Tamam yapıyorsun da bu maç yapma be. Abi en kötü başlangıç dakika daha yirmi olmadı iki sıfır ya.
Ziyech yerden Torreira'ya. Torreira aynı yerden.
Hoca hoca kart kart çıkar kart çıkar.
Gol! Free kick kullanacağız. Sarı kartla çıkıyor Bruno Fernandes'e.
Fernandes sarı kart.
Bruno Fernandes geldi Ziyech.
Çok tehlikeli bir nokta. Gol! Al topu, al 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 al. Ya kaliteli ayak hadi ya. İlk yarı bitmeden muazzam. Çok iyi oldu. Bu gol çok iyi oldu. Kaleci de salak zaten ya. Kaleye vurun gol zaten ya. Kaleci mal ya. Yani Altay'la Altay'ı oynatsa daha iyiydi ya. Ama Allah'tan Onana oynuyor.
Kaan girdi araya, hatayı telafi etti hemen. Kaan uzun gönderdi Icardi.
Icardi karşı karşı. Yaz bunu. Gol!
Mauro Icardi'ye bayrak kalkıyor.
Lan bu nasıl offside? Böyle offside mi olur? Yok offside ya.
Çok da güzel bitirmişti Icardi.
Ha, böyle offside mi olur ya? Ya yürü git işine be. Kesinlikle gol ya.
Antony.
Bomboş. Bomboş.
Wan-Bissaka.
Bomboş. Bomboş.
Manchester United farkı ikiye çıkarıyor.
Yani bu dakikada üçü yemeyeceksin ya.
McTominay.
Bomboş. elli beşte üç bir oldu ya.
elli beşinci dakika maçta.
Vallahi olacak iş değil. iki iki beklerken üç bir oldu ya.
Garnacho geldi, Sacha Boey kaldı ayakta.
Yat aşağı.
Sacha Boey gidiyor. Ziyech yanında hemen. Fernandes geldi. Ziyech yerde kaldı. Faul. Bir faul daha yapıyor burada Fernandes. Sarı kartla oynamaya devam ediyor.
altmış birinci dakika. Ziyech orta.
Geldi Ziyech. Gönderdi.
Kale gol! Gol! Helal lan olana.
Allah'tan Onana oynuyor. Yemin ediyorum Allah'tan Onana oynuyor ya.
Ziyech.
Oh ya. Şimdi maç daha yeni başlıyor. Şu an yeni başlıyor.
Ziyech.
Hadi hadi.
Kerem'i düşündü.
Çek.
Kerem topu aldı.
Gol! Gol! Kerem Aktürkoğlu! Galatasaray pes etmiyor. üç üç. Yine bir geri dönüş.
Gol! Hem de ne gol! Nasıl vurdu da topu Kerem?
dört de olacak. dört de olacak. Bu maç burada böyle üç üç bitmez.
Aklına da sağlık Kerem.
Onana'yı gömdü. Yine gömdü. Aslanım Kerem ya.
Ziyech'in pası Kerem'in.
Cuma'dan çıktı geldi be.
Yeniden başlıyoruz maça. Kerem Zaha gitti, yine aldı topu.
Muslera. Oy.
Zaha şimdi. Zaha gidiyor.
Yapmış, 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 yapmış üstüne ya. Kenara atsam bu salak yer ya. Bu, bu dakikada olmaz.
Dalo çevirdi içeri Fernandes.
Yapma.
Fernandes'in şutu direkten dışarı gidiyor.
Ay, direkten dışarıda.
Önce Zaha, şimdi Fernandes üst üste.
Fernandes. Attın lan verdi. Galatasaray üç, Manchester United üç. Tek bildiğimiz şey beraberlik. Yani Galatasaray zoru seviyor arkadaşlar ya. Bu kadar da zora sokulup da yani bu kadar da kolay çıkılır mı bir işin içinden ya? Hani Galatasaray'ı öncelikle tebrik ediyorum. Maçı bırakmadı. iki sıfırdan iki bir, üç birden üç üç. Hani ilk maçta olduğu gibi geriye düştük. Ama geri dönmesini de bildik açıkçası. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Hesap kitap defterler açılsın. Akşam on birde Bayern Münih Kopenhag'ı yenmesi lazım. Şart oğlu şart. Kopenhag'ı yenerse Galatasaray son maçında Kopenhag'a gidecek ve grubu ikinci olarak gidecek. Alacağı bir galibiyette kimseye bakmadan çıkacak gruptan. Hani kötü oldu mu bu? Açıkçası kazanabilir miydik? Kazanırdık ama kötü de oldu sayılmaz son dakikalarda United'ın. Yani bayağı bir pozisyonu vardı. iki üç tane net bir pozisyonu vardı. Ama maç üç üç bitti. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde dediğimiz gibi farklı oynuyor. Bugün de gerçekten çok iyi oynadı. Offside pozisyonunda bence offside falan yok. Şuradan offside mi çekiliyor? Şu kadar mesafe ya. Bence golünü yediler ya. Icardi'nin golü yendi. Yani şimdi birçok da şey demek istiyorum da dememek de istiyorum açıkçası. Muazzam bir maç izletti Galatasaray. Bu havada hani United'ı da tebrik ederiz. Galatasaray'ı canı gönülden tebrik ediyorum. United'ı buradan yine eli bir puan da olsa boş gönderdi diye sayılabilir. Bu havada muazzam. Yani iki kere geriye düşmene rağmen muazzam bir şekilde maçı çevirdi. Artık dediğim gibi akşamki maça bakacağız. İnşallah o maçta da istediğimiz sonuç alır ve Galatasaray şu an bugünü ikinci sırada kapatır.
Artık ne diyelim ya? Son maça kaldı. Kopenhag maçına kaldı. O maçta artık full artı full galibiyet. Full artı full galibiyet. Full artı full galibiyet bekliyoruz. Bu maçta artık sonunu kapatıyoruz. üç üç. Geriye düşmemize rağmen kazanacağımız buradan bir puan güzel bir sonuç olarak değerlendirebiliriz. Artık nefes verebiliriz. Artık sabahtan beri nefes tutuyoruz. Nefesi geri verebiliriz. Bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Türklerin gecesinde, Galatasaray'ın gecesinde Galatasaray yine muazzam oyununa, Şampiyonlar Ligi'nde inanılmaz, bütün maçlarını inanılmaz oynuyor. Helal hoş olsun Galatasaray'a. İnşallah da gruptan çıkacaktır. Videom burada sona erdi. Aşağıdan kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. on birdeki maçı, maçtaki tepkilerimi artık çekmeyeceğim ama ee, takip edeceğim o maçı da. İnşallah istediğimiz sonuç orada olur. on beş gün sonra da, iki hafta sonra da Kopenhag'da artık gruptan çıkarız diyorum. Şimdilik görüşmek üzere diğer videolarda. Bay bay.